Çök kapan tutu.
Peki bunu nasıl yapıyoruz? Nerede yapıyoruz?
Evet.
Söyle bakalım.
Bir duvarın ya da
Gel bakalım. Gel. Gel. Atıyorum, farz et. Gel. Yatıyorsun, yataktasın. Sarsıntı oldu. Kalktın, mobilya burada. Nasıl yapacaksın göster bakalım. Bu doğru mu?
Hayır.
Gel. Göster bakalım doğrusunu. Sen yerine geçebilirsin.
Böyle bir yer tutuyorum.
Doğru mu?
Hayır. Hayır.
Sen çok gülüyorsun. Gel. Gel, niye?
Hayır, hayır.
Sen biliyor musun? Gel. Göster bakalım. Tamam, çok güzel. Yerine geçebilirsin.
Mobilyanın şu tarafına olmayacak mı eldivenlerin olduğu kısma? Öbür taraf korumuyor diye biliyorum. Bize okulda öyle öğretti.
Tamam, bunu neresi koruyor? Bunu nasıl öğrettiler size?
Şuradaki kısmına çök kapan tutu yapacağız diye öğrettiler bize.
Tamam. Burası da olabilir. Burası, buradansa olur.
Tut kanka.
Önemli olan sizi koruyacak yer buranın. Ya da hayat üçgeni dediğimiz yer.
Sandalye.
Hayat üçgeni neresidir? Bunun burasıdır. Bunların burasıdır.
Hocam.
Buzdolap yanıdır. Buyur canım.
Sandalyede.
Sandalye. Sandalye o kadar çok korumaz. Sandalyenin her tarafı açık olduğu için sen de sandalyeden büyüksün. Sen şimdi küçüksün ama biz büyüğüz. Değil mi? Çok mesela hafif, yani bakın arkadaşlar, altı noktanın altında bir deprem yıkıcı değildir. Korkutucudur. Ama e, bizim insanlarımız mesela geçen e, hafif bir sarsıntı oldu. altı yedi kişi hemen hemen camlardan atlayarak hastanelik oldu. Yani kesinlikle camlardan uzak duruyoruz biz. Patlama esnasında sarsıntıda patlayabilir.
Dede bak koşu olacaktı.
Evet. Bir dahaki toplantıda yine böyle bir araya geldiğimizde soracağım. Kaç kişi mobilyasını sabitleştirdi? Kaç kişi deprem çantası yaptı? Eğer bu dediklerimi yapan olursa ona böyle tam dolu deprem çantası hediye edeceğiz. Anlaştık mı?
Madem zaten.
Hı hı. Anlaştık mı? Özellikle sana söylüyorum bak. Sen çünkü bu işi biliyorsun.
Eve gidince babama söylerim. Çakarlar.
Tamam. Herkes söylüyor. Bütün mobilyaları sabitleştiriyorsunuz. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ben
Sor.
hani yatak çocuk, çocuk odasında, dolap odasındaysa böyle duvarı delebilirler.
Evet.
Sonra üzerimize yıkılabilirler.
Evet. O yüzden yıkılmaması için ne yapacağız?
Sabitleyeceğiz.
Evet.
Sabitlenmezse deprem.
Üstümüze düşebilir. Evet. Sen aynen eğiliyorsun, tutuyorsun. Bu şekilde sarsıntı bitene kadar bekliyoruz. Kaçmak yok. Camdan atlamak yok. Merdivenlerden inmek yok. He?
Yorumunu sözlere verdim. Kalpte konuşulmadı.
Hayır. Sarsıntı bitene kadar kendimizi güvene alıyoruz arkadaşlar. Sarsıntı bitti.
Hocam.